Bakın, kalu, kimileri derler ki yönetilenler, uyanlar, uyulanlara, yöneticilere, tabi olanlar, tabi olunanlara derler ki innekum kuntum te'tunena anil yemin. Ey hainler! Siz bize dünyada sağımızdan gelmiştiniz. Sağdan gelmiştiniz. Sağdan gelme Arapçada bir tabirdir. Sureti haktan görünerek gelmektir. Hayırhah olarak gelmektir. Hani şeytan da cennetteki atamız Adem'le anamız Havva'ya sağlarından gelmişti ya, yeminler ederek, vallahi billahi diyerek, sanki bir nasihatçı, onların iyiliğini isteyen bir hayırhahmış gibi gelmişti de demişti ki, vallahi ey Adem, ey Havva, Allah için yeminle söylüyorum ki ben sizin iyiliğinizi istiyorum. Eğer şu ağaçtan yerseniz size iki büyük fayda sağlayacak. Hiç ölmeyeceksiniz, ölüm size hiç gelmeyecek ve de siz iki melek olacaksınız. İstediğiniz her şeye ulaşma imkanını elde etmiş olacaksınız diye sağlarından yeminler ederek, vallahi billahi diyerek gelmişti ya. Bakın, tabi olanlar tabi olunanlara, yönetilenler yöneticilere diyorlar ki, ey alçaklar, siz dünyada bize sağdan gelmiştiniz. Sanki menfaatimiz icabı gelmiş gibi davranmıştınız, sureti haktan görünmüştünüz. Ötekiler de diyecekler ki kalu bellem tekunu müminin, hayır hayır, siz mümin değildiniz. Siz Allah güvencesinde bir hayatın adamı değildiniz. Eğer siz gerçekten mümin olsaydınız, bizler sizin vicdanlarınızı satın almaya geldiğimizde bir tepki gösterirdiniz. Hayrola beyler, bizim bir Rabbimiz var, yasa belirleyicimiz. Ne oluyor size? Laiklik diye, demokrasi diye bize bir takım sistemleri servis ediyorsunuz. Bir dakika, bir dakika, bizim onlara ihtiyacımız yok. Biz müminiz. Biz Rabbimizin güvencesinde bir hayata yönelmişiz deseydiniz, siz mümin değildiniz. وَمَا كَانَ لَنَا عَلَيْكُمْ مِنْ sultan. Ve üstelik bizim sizin üzerinizde bir saltanatımız, bir yaptırım gücümüz de yoktu. Yani elinizi ayağınızı biz yaratmamıştık. Gözünüzü kulağınızı biz var etmemiştik. Havanızı, suyunuzu, güneşinizi biz yaratmamıştık. Sizin üzerinizde en ufak bir etkimiz, yetkimiz de yoktu. Ama size bir göz kırptık. Kalplerinizin ibresi öylesine gevşetmiş ki, imanlarınız öylesine cıvıkmış ki, bir göz kırptık, peşimize takılıverdiniz. Demokrasi dedik, mal bulmuş mağribi gibi kapı verdiniz. Laiklik dedik, hemen kapı verdiniz. Şunu dedik, bunu dedik, hemen kapı verdiniz.